Evet, tekrar açtık yayını kısa bir aranın ardından. Aleykümselam Mehtap Çelik. Şu an her şey net. Herkes hoş geldi, sefalar getirdi. Evet, hızlı bir e, giriş yapalım. Az önce biraz teknoloji usulü bazı konularda alışamadım. Hakkınızı helal edin. E, on Nisan iki bin yirmi beş Perşembe akşamından sesimin ulaştığı herkese selamlar, sevgiler. E, odamda tek başımayım. Bilgisayarım kapalı. Hiçbir prompterdan oradan buradan ezbere yaptım. Bir şeyleri sizlere katmak istemiyorum. Ee, onuncu köy hep farklı olsun istedim. Ee, az önce dediğim gibi hani ülkede her şey çok kolay. Bir insanı yukarı çıkarmak da, aşağı indirmek de, taraf etmek de, tarafsız yapmak da çok kolay. Silivri'den selamlar hocam demişler. Aleykümselam. Ee, herkese hoş geldi, sefalar getirdi. Bu bir deprem yayını değil. Ee, deprem için bekliyorsanız beklemeyin. Her ayın onu da yaptığım e, iyi ya da kötü biraz dertleşme tarzı bir program. Evet, ölüm ucuzluğu dedik. Ee, bu ülkede her şey çok pahalı. Bir tek ölüm ucuz, insan canı ucuz. Ee, akşam bakarken bir tavuk firmasının yaptığı bir köftede ölümcül bir virüs çıkmış ve Türkiye'de e, her yerde toplatılıyormuş. İsmini zikretmeyeceğim. E, reklamını en azından yapmayayım. E, anne köftesi möftesi muhabbetleri dönüyor zaten Twitter'da. En azından şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben e, kırk kırk bir yaşındayım şu an itibariyle. E, üç harfli marketlerin hani ilki e, az çok biliyorsunuz zaten. İlk açıldığında gerçekten hani ucuzdu. Halk oraya e, revaçtaydı, oydu buydu. E, insanları hayat pahalılığında öyle bir hale getirdiler ki ucuzluk neredeyse oraya gidelim. Hani kaliteli olmuş, olmamış, yumurtada işte bilmem ne varmış, işte sütte şu varmış, sütün içinde sütten çok süt tozu varmış e, gibi gibi artık kimse bu kavramlara takılmıyor. Şimdi sağlıkmış, oymuş, buymuş zaten hak getiri ülkede. E, ucuz et nerede? Hadi gidelim. Ucuz kıyma nerede? Hadi gidelim. E, bunu biz istemeyerek yapıyoruz ama birileri istiyor. Çünkü e, geçen de söylemiştim. E, artık dünyada özellikle bu ülkede e, savaş sektöründen daha hani böyle kazandıran bir sektör varsa sağlık sektörü, ki bunu da iyi kötü zaten son günlerde e, çıkarılan, hatta çıkarılan demeyeyim de e, bizim kobay olarak kullanıldığımız ve böyle zıp diye içine atladığımız e, iklim kanunu, e, Paris İklim Anlaşması'na girmemizden zaten az çok göreceksiniz. Geçenlerde e, bir köyde e, Sebze ekimini için hani sulama yasak getirdiler bu ülkede ki bu ülke tarım ülkesiydi. İşte Konya Ovası olsun, Adana Ovası olsun, işte Çukurova tarafı olsun, işte pamuğundan buğdayına bu ülke gerçekten kendine de çevresine de e, birçok ülkede yeten bir ülkeydi. Ama öyle bir hale geldi ki ülkede ne tarım kaldı, e, ne sanayi kaldı. E, ülkede sadece işte varsa yoksa bir siyasi figürler var. O ona e, hani dalıyor, o ona dalıyor. İşte bir taraflar oluşturuluyor. Oydu buydu derken hepimizin aklını çok güzel yıkadılar. Çünkü yirmi sekiz Şubat'ı e, yaşayanlardan da biriyim. Eskide hafızım, açıkça konuşacağım. E, hani annem çarşaf giyer. E, doğruya doğru konuşayım. Hani böyle bir ailenin içinden yetişmiş bir insanım. Ama e, dindar olalım derken çok garip bir kindar nesil yetişiyor. Kimsenin kimseye yetmediği, herkesin e, birbirinden nefret ettiği, e, dinin, Müslümanlığın sadece bir grup ya da belli bir e, artık e, topluluk tarafından kendi tekellerinde böyle oluşturulduğu ya da Cumhuriyet'in, Atatürk değerlerinin, milliyetçiliğin e, ya da ülkeyi ülke yapan bütün renklerin başka taraflar e, elinde tekelleştirilip insanların insanlara kırıldırıldığı bir zamandayız. Bu yüzden hani şu haklı, bu haksız, işte şu doğru, bu doğru değil demeyeceğim. Çünkü koordine edildikleri ya da komuta edildikleri yer en tepe olduğu için hani tepenin de tepeleri var. İşte bunu az çok zaten vakıfsınızdır. E, dünya yöneten işte üç beş aile var. Bunlardan e, birisi işte Rockefeller'ler, Rothschild'ler derken oydu buydu. E, bunlar e, dünyayı koordine ediyor ki bugün e, Amerika ve Çin arasında yaşanan ekonomik savaş, e, birbirlerine karşı uyguladıkları e, yaptırımlar, işte birisi yüzde kırk yapıyor, birisi yüzde yüz yirmi beş yapıyor e, gümrük vergisi e, muhabbetinde. Hani filler tepişiyor, çimenler hep eziliyor e, muhabbetindeyiz aslında. E, şöyle bir durum var. E, ülke gerçekten garip bir hani gidişatla beraber freni patlamış kamyon mu dersiniz, otobüs mü dersiniz ya da direksiyonu çıkmış bir araba mı dersiniz, adını siz koyun ama e, garip bir boşluğa doğru sürükleniyor günden güne. E, ben de isterim gerçekten hani e, ülkede her şeyin bol bir şekilde yetişmesini, bol şekilde üretilmesini ve halkın sağlıklı bir şekilde tüketmesini ama dediğim gibi at eti mi ararsınız, domuz eti mi ararsınız, eşek eti mi ararsınız ki bu ülkede e, çok uzun bir zaman değil, çok yakın bir zamanda, fazla uzak değil yani. E, Domuz çiftliklerinden işte at e, eti ithalatı, domuz eti ithalatı e, hani serbest bırakıldı. Ne yediğimiz et, et, ne yediğimiz yumurta, yumurta, ne içtiğimiz süt, süt. E şimdi herkes onu diyor zaten. Hani eskiden bir domates, salatalık bile kokardı ama e, hiçbir şeyin tadı kalmadı. Keza bu hem meyve hem sebze hem yiyecek, işte ekmeğinden gıdasına kadar böyleyken e, bir taraftan da işte e, özellikle dünya gündeminde tutuluyor. Bazılarına çok hani e, abes geliyor. İşte deli uydurması diyorlar bu e, chemtrails olayına. E, bir şekilde böyle e, nasıl diyeyim ben size? Hani kobay fare gibi kullanılıyoruz ülkece. Hani kim ayakta kalırsa o Survivor yarışmasındaki gibi Survivor adasında e, çalışan, didinen, e, yılmayan işte e, kim varsa ayakta kalıyor. Ama e, o adanın belli kulvarlarını geçemeyenler ya fakirlikten, ya cahillikten, ya birbirine yetememekten ölüyor ve eleniyor e, bu yolda. Ya sağlıklarını kaybediyorlar ya uzuvlarını kaybediyorlar. Pisi pisine ölüyorlar. Kim olursa olalım ki en son e, hani hatırlatmakta fayda var. E, bu ülkede yetmiş küsür kişi bir gecede sabaha karşı Bolu'da e, bir otelde öldü ve hala da e, doğru dürüst bir şey yok ortada. O onu suçluyor, bu bunu suçluyor. Gerçekten diyorum ki yani hani kim olursanız olun, ne olursanız olun e, bir sabaha karşı işte bir depremle hayatınız da bitiyor. Bir akşama e, karşı işte bir olayla hayatınız bitiyor. Ya da yoldan geçerken birisi size çarpıyor. E, siz haklısınız, yerden göğe kadar haklısınız. Ama e, bilmem neyin neyin çocuğu oluyor ya da bilmem neyin neyin dayısının yeğeni oluyor ve e, hiçbir şekilde ya dışarı kaçıyor ya yatmıyor ya suç size kesiliyor ya bir şekilde susturuluyorsunuz. Öyle olay kapanıyor. Hani demem o ki yanlış anlamayın ama ölüm gerçekten e, kolay bir şey değil ama ucuz bir şey bu ülkede. E, şunu söyleyeyim. Hani dindar nesil yetiştireceğiz yerine ya da cumhuriyetçi nesil yetiştireceğiz diye e, ya da böyle milli değerleri hani kuşanmış, e, biraz daha ırkçı, biraz daha faşist. Adını ne koyarsanız koyun. Hani e, hani Kur'an'da böyle bir zaten şey yok. Hani odur budur e, muhabbeti. Ama e, diyorum ya din, ahlak, edep, cumhuriyet, laiklik, o bu e, karışık bir çorba yaptılar. Önümüze koydular. Kim hangi e, tarafı beğenirse ondan bir pay kaptı, o ona verdi, o ona verdi derken e, yolun sonuna geldiğimiz her şeyde kimisi şu an dini sorguluyor, kimisi cumhuriyeti sorguluyor, kimisi Atatürk ilkelerini sorguluyor, kimisi E, özdeğerleri sorguluyor. Herkes bir şeyi sorguluyor. Ama kimsenin sesini çıkardığı yok, çıkaracağı yok. E, böyle olunca da ister istemez hani e, hemen böyle bir şey deyince e, bana şey yazıyorsunuz işte Silivri soğuktur, işte Marmara soğuktur, yok bilmem ne. Evet, Silivri soğuktur ama cehennemde sıcaktır. E, hani amacım burada belli bir kitleyi ya da belli bir parti ya da belli bir siyasi anlayışı eleştirmek değil. Ülkenin e, her şekliyle geldiği aziyet ve acınası hali bir kez daha yüzünüze vurma e, düşüncesi ve kaidesi diyelim. Çünkü e, eminim birçoğunuz ya asgari ücrette ya da asgari ücretin üstünde çalışan, e, kırk kanaat geçinen ve ay sonunu zorla getiren insanlarsınız ki ben de öyleyim. E, Allah herkese çalışma kuvveti versin. Evet, zor zamanlar ama e, bu pastanın en büyük dilimini işte ülkenin yüzde beşlik kısmı e, yerken, bitirirken, silerken, süpürürken, kimseye hesap bile vermezken e, faturanız gelir, vergi, vergisini keserler. Maaşınız yatar, içinden işte yüzde on beşlik, yirmilik, yirmi yedilik vergileri keserler. Paranız yatar, ondan vergi keserler. Bir şey olur, vergi keserler. Yani yatmanızdan kalkmanızda, affedersin ama yemenizden bir şey yapmanıza kadar, tuvalete gitmenize kadar her şeyinize vergi alan bu sistem sizi en fakir yapmak için böyle uğraşan sistem olduğu için biraz hayatı, biraz da düşüncelerinizi sorgulamaya sizi, hepinizi davet ediyorum. Yani e, ben şu taraftanım bu taraftanım demiyorum. Çünkü benim için siyaset ahlakı, siyaset edebi bu ülkede yok hiçbir şekilde. Ne sağında var ne solunda var. E, bunu söyleyeyim. Canlı yayın gelir mi? E, Ghost gerek görürsem cevap veririm. Şu an depremle alakalı bir şey konuşmayacağımı söyledim kardeşim. Teşekkür ederim. O yüzden e, arkadaşlar şunu bir kez daha vurgulayayım. E, ben kırk bir yaşıma geldim. Bitirdim gidiyorum. Hani ne kadar yaşarım, kaç gün olur, kaç ay olur, kaç sene olur bilemem. E, bu kuşak gidecek. Ondan sonraki kuşak da gidecek ama en az iki kuşak daha bu ülkede gerçekten bu garabeti yaşayarak büyüyecek. Bu garabetin içinden çıkmaya çalışarak büyüyecek. Çünkü borçlanarak, çünkü e, boş fasafiso yaparak, e, Atatürk'ü kullanarak, İslam'ı kullanarak, milliyetçiliği kullanarak bir yere kadar gidersiniz. Rahmetli Süleyman Demirel'in bir sözü vardır. Ne zaman bu milletin cebinde o parayı alırsanız, para biterse Kral da olsanız aşağı düşersiniz diye. E, hani amacım siyasi tarafı geçelim. Mantığa da vuralım. E, diyorum ya hani bu topraklara hani böyle öylesine bir tohum alsanız bitecek topraklardı. Ama bu toprakları tarımla e, hani kalkındırmayla ayağa kaldıracak insanlar bu toprakları betonla, ilaçla e, ya da borçla e, böyle elimizden çıkarıyorlar. E, ama hani harca harca bitmez, işte daha ucuzu yok, yok bilmem ne. Gerçekten e, harca harca bitirirler bizi. Bizi bitirirler genel olarak, ülkeyi bitirirler. E, belki yanlarından bile geçmeyecekleri, belki kapılarını bile açmayacakları marketlere insanları ucuz diye göndererek en dandik sütü, en dandik eti, en dandik yumurtayı, en dandik ürünleri satıp bilerek ya da isteyerek, adını siz koyun ama pisi pisine hasta ediyorlar. O yüzden ne aldığınız, hani yemeğin, yediğiniz sebzenin tadı var. O yüzden ne yaşadığınız hayatın tadı var. O yüzden ne yediğinizin, ne içtiğinizin, nerede olduğunuzun hiçbir şekilde tadı kalmadı. Bunu bilinçli bir şekilde yapıyorlar. Bunu bilinçli bir şekilde hepimize empoze ediyorlar. Algısal olarak, psikolojik olarak, e, izlediğiniz haberde, dinlediğiniz radyoda, e, hani ne bileyim yaptıkları müzikte e, bir şekilde e, çok büyük bir psikolojik savaşın içindeyiz. Ne mutlu aklını başına alanlara, aklını, vicdanını e, paraya ya da e, bir tarafa satmayanlara diyeyim. E, öyle, öyle diyeyim ben size. Ee, evet, Elazığ akışı sokakta oynayan belki son çocuklardık ve artık her şey oyundan ibaret, ibaret kaldı. Keşke o sokak kültürü, o mahalle kültürü, o komşuluk kültürü e, kalsa ama diyorum ya hani e, ucuz, her şey ucuz. Hani e, artık kardeş kardeşi döver, öldürür, mal için birbirine girer hale geldi. Artık e, aile içi garip garip ters ilişkiler çıktı. E, gündüz kuşağı programları deseniz gerçekten ülkenin böyle hani bütün hem mentalini hem psikolojisini bitiren e, garip, belki planlanarak yapılan garip haberlerle e, empoze ediliyor. Özellikle e, evde e, kalan e, bayan insanlar için özellikle onlar seyrediyor. Bakıyorum işte yeğeniyle kaçmış, teyzesinin oğluyla işte işte başka teyzesi kaçmış. Hani o kadar hani e, şey ki garip ki. Bakın arkadaşlar Fransa'da e, bilmiyorum şu son kanunla değişti mi ama e, bir Fransız ihtilali gibi bir şey daha yaşandı Fransa'da son günlerde yine. E, Fransa'da şöyle bir kanun vardır. E, Fransız kültürüne ait olmayan, Fransız kültürünü hani dışlayan hani filmleri, sinema gösterimlerini bir tarafa koyalım.
E, bütün Fransız televizyonlarında, amacım Fransa'yı övmek de değil, sakın yanlış anlamayın, burada Fransızcılık e, oynamak değil ama hepinize bir e, örneklendirme yapacağım. E, haftanın sadece bir ya da iki gününde sadece o western ya batı sinemaları, batı dizilerinden e, bir kuple yaparlar. Diğeri sadece Fransa'nın e, milli değerlerini, milli hani örfünü, adetini ya da Fransız kültürünü yansıtan dizi ve filmlerden olması gerekir. Ama bugün e, en basiti çok uzun zamanlardan beri hepiniz duymuşsunuz işte prime time'da izlenme oranı işte e, şu yüzde yetmiş ya da prime time'da bir numarayız. Şunda bir numarayız. Arkadaşlar e, ülkenin başına gerçekten bin dokuz yüz yanılmıyorsam kırk kırk beşlerden beri e, bu bela sarıldı. İzlediğiniz, ettiğiniz, şu an zaten internet alemindesiniz. Girdiğiniz, çıktığınız her şey ama her şey başta İngiltere'nin, sonra da birçok ülkenin e, ajanları ve ajansları tarafından elde kayıtta tutuluyor. Şu an zaten ilerisi var, gerisi yok. Buna göre Anadolu'da kim ne izliyor? Doğu Anadolu'da kim ne izliyor? Ege'de kim ne izliyor? Şu saatte şu programı koyduğumuzda nasıl oluyor? Ya da dizide e, biraz daha böyle hani e, aile yapısını bozacak ya da ahlak yapısını bozacak ya da toplumu toplum yapan değerleri bozacak diziler koyduk mu toplumun bize dönüşü nasıl oluyor? Derleye derleye derken kimseden bir ses seda yok. Dizilere bakıyorsunuz, kolay para kazanma, kolay aldatma, e, kolay çıkar, e, garip garip ilişki, ters ilişkiler e, hani pazarlanıyor ve buna kimsenin sesi çıkmıyor. Ama çıkıp buraya konuştuğumuzda ya da çıkıp televizyonda e, bununla alakalı bir şey dediğimizde ya gerici oluyoruz, ya vatana aynı oluyoruz ya da adını siz ne koyarsanız koyun. Yani bu ülkede birisine çok kolay bir şekilde vatan haini, gerici, faşist adını ya o kadar çok sıralanıyor ki. O yüzden dindar net, nesil yetiştik derken çok büyük kindar nesil yetiştirdik. Kin e, Allah'ın hani e, yüce yaratanın en sevmediği şeydir. Kin e, hani verilseydi e, Hazreti Yahşi dediğimiz Yahşi e, Hazreti Hamza'yı öldürdükten sonra Peygamber Efendimiz hani onu görmek istemedi, sütunların arkasında namaz kıldı ve hani buna rağmen amcasını öldürdüğü halde Yahşi'yi affetti. Ama başımızda yıllardan beri işte seksen darbesi, işte odur, budur, yirmi sekiz Şubat'tır, onlardır, bunlardır.
Ülkeyi çok güzel empoze eden ellerin, kolların, işte bir tarafta işte sağ, bir tarafta sol, bir tarafta antifaşist, bir tarafta komünist, bir tarafta e, farklı farklı bütün, bütün, bütün her şey idare ettirildiği belli kulvarlar aracılığıyla yapılan e, farklı dokunuşlarla, nüanslarla beraber bu hale geldik. Hayırlı olsun. Yani cuma, yarın cuma günü, Cuma'ya gittiğinizde yine belli kalıplaşmış e, bir metine sadık kalacak olan imamın e, yine beş altı satırdan ibaret e, söyleyeceği laflardan ibaret olarak yaşıyoruz Müslümanlığı. Yarın Cuma'dan sonra yine herkes gıybetine devam edecek, yine herkes çalmaya çırpmaya devam edecek, yine herkes sadece benim hakkımdır diyerek başkasının hakkına tecavüz etmeye devam edecek. Ve biz kendimize hani <laughs> ülkenin yüzde doksanı doksan beş Müslümanız diyoruz ya, e, Müslümanız demeye, yine kendimizi kandırmaya, e, birileri Gazze'yi paylaşmaya, sadece paylaşmaya, birileri yoksulluğu paylaşmaya, birileri sağ sola çatışmaya devam edecek. E, bizi çok güzel kandırdılar ve başardılar. İşte ucuz etin yahnisi yani böyle kokarmış edermiş derler de basit olur. E, o yüzden o ucuz etin yahnisinden yemek için birbirimize yedik, ülkeyi de yedik, başkasının hakkını da yedik, hukukunu da yedik ama bir içimizdeki kini yenemedik, ye-, yiyemedik, bitiremedik. O kinle beraber büyüye büyüye, büyüte büyüte ve o hani baştaki o işte sağ sol dediğiniz insanlar var ya, o tipler, e, onlarla beraber onların koordinasyonunda herkes birbirini yedi ama işte o kin bir bitmedi. O yüzden e, sizlere sadece söyleyeceğim şu. Evet, belki doğruyu söylediğim için yine kınanacağım. Doğru söylediğim için belki yarın öbür gün yine başıma bir şey gelecek. Hiç umurumda değil. Ee, önemli değil. Başım boynum doğruluktan kopsun. Her zaman bunu derim. Bir hayatım var. En azından ee, sözlerimi şöyle toparlayayım arkadaşlar. Ölüm çok ucuz bir ülkede. Yarın öbür gün fazla uzak değil. Bir yerde büyük bir deprem olduğunda bu ülkede, bunun adına Bingöl deyin, bunun adına Marmara depremi deyin, bunun adına işte orası burası, adını ne koyarsanız koyun. Yine birileri ölecek, yine birileri kader diyecek, yine birileri ucuza gidecek, yine birileri çıkıp bu gidenlerin ardından kimisi feryat edecek, kimisi de o primini yiyecek, onun şovunu yapacak. Birisi tabutun başında dua okuyacak, birisi kahrolsun bu düzen diyecek ama kimse bir şey değiştiremeyecek.
Değiştirmemiz gereken bu algıyı umarım çok geç olmadan değiştiririz ve kendimize geliriz. Ee, milliyetçilik, cumhuriyetçilik, laiklik, dincilik, Müslümancılık oynamadan gerçekten Allah'a adanmış, doğruluğa adanmış, e, iyiliğe adanmış hayatlarla ve insanlarla beraber bu toplum umarım daha iyi yere gider. Amacım kimseyi kırmak değil, üzmek değil. Burada bir deprem olsaydı binlerce kişi bu yayını izliyordu. Sorun değil. Ee, ama sadece şunu söyleyeyim. Hayatta her şeyi ele geçirebilirsiniz. Hayatta her makama gelebilirsiniz. Ama hepimizin gideceği yer iki metrelik o çukur. O yüzden o çukura fazla veballe gitmek de bu hayatın en büyük kötülüğü. Bunu bilerek yaşamanız dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Bir dahaki onuncu köyde görüşürüz umarım. Allah'a emanet olun arkadaşlar.